Çıktı dışarı ama şimdi ceza yerim. Sağlığa telefon edeceğim ben. Sağlığa danışacağım. Eve kapandım ki kapılar kilitli yine.
Hı.
Ne afura gidebiliyorum korkudan. Evden dışarı çıkma yok. Sağlığa telefon edeceğim.
Evet.
Alo. Bu nedir bizim çektiğimiz bu izraplık? Biz evden dışarı çıkamıyor. Artık dışarı yüzü görmez olduk. Gözümüz kulağımız kör oldu, kör. Artık kör oldu.
Hadi Ecim eve gidelim. Hadi bırak, kapat kapat.
Gitmeyeceğim ya. Ölürsem öleyim ya bu. Bu nedir bu? Ölüs mü, kulüs mü?
Kapat.
Ellerimi yuvuyorum, eğine kemikleri çıktı ya, soyuldu payır payır. Suyun başından geriye geldiğim yok. Temiz olun, temiz olun, temiz olun.
Ay.
Bir karar verin de ben de ona göre kapıya da çıkayım o solvenleri.
<laughs> İyi kapat kız, bizi şimdi gerçekten almaya gelecekler, karantinaya atacaklar. Kapat.
Ne kapatacağım bu? Ne kapatacağım bu? Yine kut oldum ya evde, kut oldum, kut. Yine kut oldum.
Seni bıraktım, ben gidiyorum. <laughs>